Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Neye geldik hocam? Hangi konu işleyeceğiz? Ek eylemi işleyeceğiz. Biliyorsunuz eylemi geçtik artık. En baba konulardan birine geçtik. Sözcük türleri içerisinde tabii ki. En azından sıfat zamirden sonra en paşa konu. Peki hocam, eylemde çatıyı konuştuk. Dün uygulamalarını vesairelerini attık. Bugün ne işleyeceğiz? Yine soru gelme ihtimali çok çok yüksek bence. Bir konudayız. Ek eylemdeyiz. Ek eylem diğer adıyla ek fiil sorulur mu hocam? Görevleriyle sorulabilir. Birazdan konuşacağız. Lütfen hazır olunuz, olur mu? Çok çok önemli bir konudayız. Gelin hakkını verelim. Çok da böyle zor, detaylı bir konu değil. İçiniz o anlamda da rahat olsun. Nedir hocam ek eylem? İşte en sağlam haliyle karşınızda. Her şeyle yalnız onu söyleyeyim. Yani sadece idi imiş ise değil. Bakın dikkat. Ek eylem aslında imek eylemidir. İmek, dikkat lütfen. İdi, imiş, ise, tırtır ve iken. Aman dikkat. İmeği şuraya yazayım. Makmeki çizgisini buraya çekeyim. Şimdi oldu. İmek ek eylemi dikkat. İdi, imiş, ise, tırtır ve ikenle karşımıza gelecek. İdi derken hocam işte güzel idi. Onu söylüyoruz. İmiş derken hocam kötü imiş. Geldiyse yapmıştır. Burada açmıyoruz. Direkt tırtırı getirmemiz yeterli. Evde iken. Bakın bu iken çok önemli. Genelde ken şekliyle karşımıza gelir. Mesela yaparken, giderken derseniz o ek eylem olmaz. Yaparken, giderkendeki ken zamanı gelecek zarf fiil olacak. Ek eylem olması için bakın isme gelen kenden bahsediyoruz. Aman dikkat. Ek eylemle ilgili isme gelen demişken şu artistliği de söyleyelim. Bakın burada yapmak fiili var, gelmek fiili var. Hem isme hem fiile gelebilen tek çekim ekidir ek eylem. Tekrar hem isme hem fiile gelen tek çekim ekidir. Uyuma lütfen. Peki bu 5 halini göreceğiz. Gelin isterseniz konuya yavaş yavaş girelim ama öncesinde bir taktik gelsin hocam. Şimdi ek eylemi nasıl buluyoruz? Hocam güzel idi, imiş, ise dedin, tırtır dedin, iken dedin de nasıl bulacağız? İdi, imiş, iseyi. İkeni de katabilirsiniz buna. Açabiliyorsak eğer ek eylem vardır diyeceğiz. Nasıl yani hocam? Mesela baktı kelimesi. Az önce de güzeldi diyordu değil mi? Yani gördüğün her dıdıyı tabii ki ek eylem kabul etmeyeceksin. Açalım bunu. Bak idi. Olur mu? Olmaz. O yüzden ek eylem yoktur, aman dikkat. Ama süstü dikkat. Elindeki vesaire süstü. Güzel bir süstü dedim mesela. Süs idi. Evet oluyor. O zaman ek eylem vardır. Mantığımız bu. Yani siz idi imiş iseyi açarak söyleyebiliyorsanız orada ek eylem var kabul ediyorsunuz. Evet, açamıyorsanız ek eylem değildir, kip ekidir vesaire dersiniz. Var mı problem? Yok. Gelin isterseniz en lazım kısmına gelelim. Ek eylemin en lazım kısmı şüphesiz ki görevleri hocam. Ve çok iyi biliyorsunuz, bunu fazlasıyla konuşmuştuk notlarda, kitapta vesaire. İsme gelir yüklem yapar. Ek eylem isme geliyorsa onu direkt yükleme çevirir. Koyarsın cümlenin sonuna vesairesine.
Fiile gelirse eğer birleşik zaman yapar. Hocam biz zamanları işlemedik henüz eylemde kipi. Birleşik zaman derken iki tane kip aldırır. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Mesela yapıyordu, yor şimdiki zaman işte dı di yapıyor idi ek eylem. Şimdiki zamanın hikayesi diyeceğiz, zamanı gelecek. Yani iki tane kip eki haline getiriyor. Ya da bilirmiş. Burada bir geniş zaman var, burada bir geçmiş zaman. Bilir imiş. Yani ek eylem gelerek iki kip eki getirir fiile. En azından böyle basitçe böyle aklınızda kalsın. İki kip demek zaten birleşik zaman demek, zaman gelecek. Peki İsme gelir yüklem yapar dedin hocam. Bir örneklere bakalım. Mesela hasta kelimesi tek başına isimken hasta imiş. Gelen ek eylemle birlikte artık yüklem olmuş. Bakın yüklemle fiili, ismi vesaireyi lütfen karıştırmayın. Bir kavram kargaşası olmasın. Yüklem yani bir yargı belirtir. Mesela kitap tek başına bir yargı ifade etmezken ha kitaptı diyorsun, artık bir yargı ifade eder hale geliyor. Bakın kitap idi, ek eylem gelmiş, yüklem olmuş. Ya da hocam kaynağıydı diyor mesela. Kaynak, kaynağı idi. Ek eylem gelmiş, yüklem olmuş. Defter tek başına bir isimken artık ne yaptı? Defterdi, masaydı, sıraydı, şuydu buydu, yüklem oldu. İsme gelir yüklem yapar kısmı ile ilgili bence sıkıntınız yok hocam. Burası tamam mıdır? Tamamdır, bu görevi hallettik. Fiile gelirse birleşik zaman yapara bakalım tekrar. Gülmek, gülecek, gülecekse. Acak ecek, gülecek ise gelecek zamanı şartı, zaman gelecek. Bakın burada hem şart kipi var hem acak ecek ya da konuşacaktı. Bakın yine gelecek zaman ve geçmiş zaman kiplerini göreceksiniz. Ek eylem gelecek. İki tane kip eki görüntüsü oluşturacak. Bence görev 2'de tamamdır. Çok sıkıntı yok gibi düşünüyoruz. Ek eylemin mantığı bu. Olayı bu aslında. Burası bile inanın soru çözmek için yeterli olacak. Ama birkaç tane artistik taktik var soru kaçırmamanız için. Evet, taktiğimiz gelsin hocam. Hemen şöyle bir süsleyelim. Sayfanın bir hakkını verelim. Ne diyor bak, çok önemli. Yüklemi isim olan cümlelerde biz buna isim cümlesi diyeceğiz. Uyuma. Yüklemi isim olan cümlelerde çayları yudumla ek eylem kesinlikle var diyoruz. Hocam ne demek istiyorsun? Gel istersen örneğe bir bakalım. Bak ne diyor? O sınıfın en iyi öğrencisi. Cümle bu. Noktayı koymuş bak adam. Dırdırı unut. O sınıfın en iyi öğrencisi. Bitti cümle. Ne demek istiyor? Öğrencisidir demek istiyor. Yüklemimiz işte sınıfın en iyi öğrencisi. Ha, yüklemimiz isim, öğrencisi. O zaman ben ona dırdır getirebilirim. Yani isimse ek eylem var kabul ediyorum. Mesela matematik sevdiğim dersler arasında. Diyelim ki bu cümle sınavda ne olsun hocam? Hadi şu şeyi tiki 5 numara yapalım, daha mantıklı olsun. 5 numaralı cümle olduğunu düşünelim. Ve Edirne'de şöyle bir ifade geçse. 5 numaralı cümlede ya da 5. cümlede neyse ek eylem vardır. Bakıyorsun ne idi var, ne imiş var, ne ise var, ne tırtır var, ne iken var. Adam 5 tane ek eylem görüntüsü verdi. Her şeyle hiçbiri yok. Ek eylem yoktur mu diyeceğiz? Hayır tabii ki. Evet diyeceğiz. Burada ek eylem vardır, arasındadır diyebiliyorum çünkü. Tamam, yükleme bakıyorsun. Yüklem isimse orada ek eylemi var kabul ediyoruz. Bakın olmadığı halde. Tamam, lütfen buna dikkat. Çok önemli bir taktiktir. Altın değerinde bir taktiktir. Lütfen cebinizde kalsın. Peki başka ne demişiz hocam? Sonlara doğru çok çok önemli bilgileri saklamışız. Bak ne diyor.
Tırtir ek eylemi. Hani az önce saymıştık idi imiş ise tırtir ve iken. Cümleye farklı anlamlar katabilir. Sınavda bunu kullanmışlardı. Mesela saatlerdir derken buradaki dırdır zaman anlamı katmış. Aslında zaman anlamını şuradaki saatler katıyor ama dırdır de yer almış. O da onu çekmiş nihayetinde yeni bir anlam ifade eder hale getirmiş. Sıkıntı değil. Doğal olarak saatlerdir, uzun zamandır. Saatler dese tek başına sıkıntı. Saat dese sıkıntı. Saatlerdir ifadesi çok güzel bir zaman anlamı katıyor. O yüzden dırdırın burada bir etkisi var. Ya da çıkabilirsiniz. Ders bitmiştir. Kesinlik anlamı katmış. Duruma göre kesinlik ya da ihtimal olabilir. İşte eve varmıştır. Belki anlamı katabilir. Kısacası dırdırın size anlamını sorarlarsa zaman, kesinlik, olasılık gibi birçok anlam kattığını cebimize koyalım. Haydi bir çaylar yudumlansın. Dur bakayım kaç dakika oldu Allah'ını seversen. 6.30, 6.50, 6.50 hocam. 7 dakikaya gelmişiz. Çok kasmanıza gerek yok. Halledebileceğiniz bir konu. Siz yeter ki çayları yudumlayın. Arkanıza yaslanın. Yeter ki moraller yerinde olsun. Her şey olur hocam. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki sağlık olsun. Gerisi gelir. Çünkü bunlar halledebilecek şeyler. Sıkıntı değil yani. Hiç kasmanıza gerek yok. Çok basit bir konu. Uyarı. Haydi hocam bir uyarı daha gelmiş. Şuraya bir ünlem yakışır hocam. Ek eylem olan tırtir. Tamam hocam anladık. Bağırmaya gerek yok. Ek eylemin geniş zamanı olarak da bilinir. Süpersin, bak burası çok önemli. Ek eylemin geniş zamanı diyebilirler tırtire. Tamam, bunu lütfen gözden kaçırmayın. Yani adam sana yarın tırtirin olduğu bir 3 numara olsun. 3 numaralı cümlede işte ek eylemin geniş zamanına yer verilmiştir derse tırtir ekinden bahsediyor. Diğer adı da diyebiliriz. Tamam. Süpersiniz, son sayfa olmalı. Evet, son sayfamız. Ek eyleme son verdik. İçimiz çok rahat olsun. Bundan sonra bizi uygulamalar bekliyor. Hemen bu videonun arkasından uygulamayı izlerseniz bence kolay kolay ek eylemden soru kaçırmazsınız. Bu sene güzel bir sistem oturttuk arkadaşlar. Geçen sene 2-3 gün arayla baktım geçen seneye. Mesela biz bu konulara Ekim'in ortasında sonunda falan geçmişiz. Ortalarına doğru geçmişiz yanlış hatırlamıyorsam. Baktım mesela bir video atıp 3-4 gün ara verip bir video daha atmışız. Şimdi o araları uygulamayla dolduruyoruz. Yine benzer gidiyoruz ama aralar uygulamayla doluyor. Bu size acayip fayda sağlayacak. Yani her gün 2 video atıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat gidişata. Bu uygulamalardan dolayı tabii ki bunu lütfen değerlendirin. Uygulamaları hallederseniz bence olay bitecek. Testleri de çok rahat çözersiniz. Ben şu eylem konusunu bitireyim. Sözcük türleriyle ilgili sözünü de vereyim. Bir sürü test çözeceğiz. Bir sürü soru çözeceğiz. Hiç içiniz rahat olsun. Test 3, test 4 belki kaptırıp gideceğiz. Sözcük türleriyle ilgili çok önemli çünkü. Test çözümünden sonra da olay iyice bitecektir. Elinizde en azından bir iki kitap olsun şimdilik. Taktiklerle dil bilgisinden zaten uygulama kısmını yapıp hemen sorulara geçin, olur mu? Ödeviniz daima bu. Yeni konularda hemen o konuyla ilgili uygulama yapmanızda büyük fayda var. Ben eylemi bütün olarak almıştım. Kitaba 7-8 tane test koymuştum. Eylemin tamamı bittiği zaman uygulamaları bitirir, testlerini çözersiniz, olay biter. İçiniz çok rahat olsun. Sizden ricam yeter ki acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Çok güzel gidiyoruz. Uygulamalar oturta oturta gidiyoruz. Hani geçen sene mesela ben bir yeni bir konuyu geçiyordum. Hocam şu konuda eksiğimiz var diyordu öğrenci ama biz kaptırıp gidiyorduk. Bir konu daha, bir konu daha derken böyle arada kaynıyordu birçok şey. Ama artık onları engelledik. Mesela yorumlarda şunu çok görmüyoruz. Hocam şu konuyu geçtik ama ben burada şöyle bir eksiğim var, benim burada şöyle bir sıkıntım var.
Çok duymadığımız, görmediğimiz mesajlar. Çünkü artık uygulamalarla öğrenci eksiğini tamamlaya tamamlaya gidiyor. Benle birlikte gidin, acele etmeyin lütfen. Çok geride olanlar da olabilir. Hocam sen gidiyorsun uygulama falan filan ama ben daha yapıdayım diyenler hiç acele etmesinler. Düzgün bir sırayla, adam akıllı bir programla yavaş yavaş arkamızdan gelsinler. Daha tekrarlar yapacağız. Aralara böyle dinlenmeler katacağız, test çözümleri vesaireler. Her türlü başa baş gideriz. Hiç sıkıntı yapmayın. Peki o zaman. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Uygulamada en azından. Haydi kolay gelsin.